Arkadaşlar, gerçekten hava da çok sıcak. Gelmişken yapalım, mesafe uzak diye. Gerçekten var ya, şu boruyu, 100 metre boruyu bile etrafı dolaştırırken şöyle yorulduk ama bayağı bir mesafe kat edeceğiz inşallah. Şöyle bakın ağaçlarımıza.
Zaten cumartesi günü pazar var. Pazardan alırız. Nereden?
Baksana şöyle olup durur ya.
Ha, güzel akıyor, tazikli. Arkadaşlar diktiğimiz ağaçlar 2 hafta falan oluyor. Bakın gayet güzel, sağlıklı. Bu yeni dünya. Şöyle kuruyan yapraklarını alıyorum. Çok güzel. Diğer ağaçlarımıza bakalım. Şimdi bunların diplerine damlama su yapılacak. Arkadaşlar her şey o kadar pahalanmış ki. Her şey ateş pahası. Biz ise Denizli'den alsaydık çok daha fazla para ödeyecektik. Bizde Denizli'nin Kale ilçesi var. Bu Tabea antik kentiyle falan ünlü. İşte oradan aldık. Allah'a şükür. Biraz daha uygun maliyetli. Sağ olsun satış yapan çocuk da çok iyi yani böyle. Yardımcı oldu bize bayağı. Bakın ağaçlarımız tuttu gibi. Yeşil duruyor. Tabii bu üstündeki yapraklar kuruyacak. Mevsim itibariyle yaz olduğu için çok sıcak. Bakalım diğer ağaçlarımız ne durumda? Şöyle bakın. Bu en uzun boylu ağacımız. Bu kiraz ağacı. Pardon, vişne ağacı bu. Yaprakları her ne kadar böyle ara ara kurumuş olsa da uç yapraklarına baktığımızda onun tazeliğini anlayabiliyoruz, tuttuğunu. Çünkü diğer öyle olsaydı, tutmasaydı kururdu yani bunlar. Arkadaşlar bununla alakalı videolarımız da var. Dikerken, sularken, <laughs> diplerini açarken böyle videolarımız var. Onlara da bir göz atabilirsiniz isterseniz. Bizim de bu zaten ilk bir şey deneyimimiz. Bahçe. Çocukken bahçelerimiz falan vardı ama tabii o farklıydı. Burada böyle ağaç, ilk defa ağaç dikme maceramız, hortum getirme maceramız. Yani birçok şeyi ilk defa böyle bahçemizde deneyimliyoruz biz de. Eğer tabii bize böyle zorluk çektiğimiz şeyler, Allah'a çok şükür burada eşimin ablasının çocukları var. Onlar tabii çok daha bilgiler, yıllardır tarım işiyle uğraştıkları için onlardan da çok tecrübelerinden yararlanıyoruz. Sağ olsunlar. Bizim bilmediğimiz yerde onlar bize destek oluyorlar. Öyle yani. Şöyle size şu tarafa doğru götüreyim.
Normalde çalışıyoruz arkadaşlar. Ara ara da böyle eşim şeye gittikçe, arabanın yanında bir şeyler almaya gittikçe ben size çekim yapmaya çalışıyorum. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Lavanta tarlası. Bunu gün batımında size daha detaylı bir şekilde inşallah çekerim. Böyle boydan boya bir lavanta tarlası. İnanın kokusu o kadar güzel ki bu tarlanın bizim yanımda olması bile gerçekten böyle büyük büyük bir şans benim için. Bizim gibi çiçek severler. Ve arkadaşlar yoruldum, o yüzden var ya konuşurken böyle kesik kesik konuşuyorum, hiç kusura bakmayın yani, gerçekten yoruldum yani. Büyük şu hortumu bahçenin bir ucundan, yani bu ince gibi görünüyor ama ta şeyden, su giren yerden ta ileriye kadar taşıdık. O köşedeki kamelya yapacağımız yer var. Oraya kadar taşıdık.
Yedi baktım, yedi baktım oldu. Ha bizim şeyler açmaya başlamış. Ev dikenler.
Yani orada bundan gene dibinin altına göre. Ha, o mağazaların olduğu yere. Ha, orada bundan gene dibine.
Gelsin İhtiyaçlar olursa bir şey oldu mu siz
İhtiyaç olursa seslenin, tamam mı?
Ama her şeyimiz var.
Öyle koparıyorum. Hemen açıcık koparıyorum da Hasan. Kimse alacak. Evin içerisini alıyor kurum kokusuna. Benim bu bacanın kurum kokusu geliyor da.
Alır.
Bir daha açarız daha bu bizden sonra. Açar mı Filiz?
Bilmiyorum ki, açar mı ki biz?
Ay vallahi bilmiyorum vallahi. Ama bir sürü var ya. Konuşmayalım ya çeksin.
Zaten cumartesi günü pazar var. Pazardan alırız. Nereden?
Baksana şöyle oldukça pürüz ya.
Ha, güzel akıyor, tazikli.
Please. Bir tane kovan go buraya. Suyumuz var yine suyu
Ya mutlaka zaten de. Şey, çeşme suyuyla çalışacak sistemi. Onu anladım ben.
Hmm.
O şey su sert geldi.
Sert sert.
Çünkü su taze çok.
Taze.
Ben onu hiç kıvama sıfır düşünmemiştim.
Arılara bakın arkadaşlar.
Sert kıvamı.
Binlerce arı var içinde.
Şey,
Sesleri nasıl geliyor? Bakın.
bir gün çalışmak diye yapacak bir şey yok.
Yine kullanacağız.
Bu lavantalardan bahçeme inşallah ben de dikeceğim.
Ha onlar kullanacağım şey değil, sıkıntı yok.
Damla ortamında onu kullanacağım.
Tabii tabii. Sorun yok.
Milletin burası fotoğraf bahçe şeysi. Hani belki bu hafta gelmeyeceğiz dediniz. Ne olacak ya?
Ha.
Geliyor sular.
Açıp vanası açıverirsin yani en kötü o olur.
Ha geliyor. Öyle şey etmeyin bak. Her zaman değil ama arada bir gün gelmediğinizde de ben sularım yine.
Ha tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Hiç etme ha.
Hastalık olur bir şey olur. Evet doğru söylüyorsun.
Ha bakın benim babamın ne olacağı belli değil.
Ya belli değil.
Bakın bak doktorlar gidip duruyor.
Vallahi amca biraz dikkat edecek. Ya olacak amanet.
Hı.
Azıcık doktor sıkıştırınız.
Ha.
Çünkü narkozdan çıkması tehlikeli. Yok yok.
O çok
Bir kekik var ileride.
Ha, bu çocuk da dışta durdum. Polis bu kendisi.
Hı.
Karısı çok çalışkan biriymiş.
Maşallah.
Başka köyde. O illa lavanta geliyor. İşte desinler olacağız.
Güzel. Ha, iyi yapmışlar.
İyi de akraba akraba. Babam tarafından akraba.
Boydan boya iyi ya.